Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere Crypto.com isimli dünyanın en iyi 10 kripto para borsası arasında yer alan, bakın şuradaki videoda bahsetmiştim. Crypto.com isimli merkeziyetsiz yapısıyla ön plana çıkan kripto para borsasında nasıl hesap açacağımızı anlatacağım. Crypto.com borsası birçok avantaj sağlıyor sizlere. Bunları ayrı ayrı videolar yaparak anlatmaya çalışacağım bir sonraki videolarda. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim seslerini açmayı unutmayın. Yine kanalımıza destek olmak için katıl butonunu kullanarak destek veya bağışlarda bulunabilirsiniz diyelim ve videomuza başlayalım. Orsline.com adresinde kripto para borsaları sekmesinin altında borsaların özet bilgilerini ve hesap açma linklerini paylaşmıştım. Bakın Crypto.com'da burada mevcut. Hesap açma adresine tıkladığınız zaman sizi sayfaya yönlendirecek değerli arkadaşlar. Aynı zamanda bu linki videonun açıklamalar kısmına da bıraktım. İlk olarak bizden isim, soyisim, vatandaşlık, e-mail ve şifre oluşturmamızı istiyor. Bu bilgileri tek tek girelim. Sizden istenen bilgileri girdikten sonra, parola oluşturduktan sonra burada iki tane kutucuk var. Onları da onaylayalım. Daha sonra click to verify diyelim. Recaptcha olarak tanıdığımız bot atlatma sistemi. Bunu da onay aldıktan sonra create account'a tıklayabiliriz. Sonraki aşamada arkadaşlar bir OTP kodu gönderecek. E-mail adresinizi kontrol edip oradaki kodu kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Crypto.com'dan gelen mail içerisinde bulunan 6 haneli OTP kodunu kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz ve verify'a tıklıyoruz. Bir sonraki aşamada sizden telefon numaranızı istiyor. Buradan Türkiye'yi seçerek ardından telefon numaranızı girmeniz gerekiyor. Başına sıfır koymadan. Telefon numaranızı girdikten sonra Submit'e tıklıyoruz ve yine bir recaptcha onayı işlemi söz konusu. Telefon numaramızı girdikten sonra telefonumuza göndermiş olduğu bir kerelik şifreyi buradaki bölüme giriyoruz arkadaşlar. Ardından Verify tıklıyoruz. Evet, CryptoCom kripto borsasına kaydımız gerçekleşti. Bir sonraki aşama olan ID Verification yani kimlik onayı bölümüne geçebiliriz. Bunun için de aşağıda bulunan Continue bölümüne tıklıyoruz ve ilk açılışta vermiş olduğumuz isim soyisim bilgisini bizden tekrar kontrol etmemizi istiyor. Çünkü kimlik fotoğrafı yükleyeceğimiz için buradaki bilgilerle kimlikteki bilgiler uyuşmadığı takdirde verify işlemini yapamayacaksınız değerli arkadaşlar. İsim soyisim bölümünü kontrol ettiniz. Doğru olduğunu gördükten sonra Continue'ya tıklıyoruz ve ardından bizi ID Verification kısmına yönlendiriyor. Ve bunu Jumio isminde bir aracı firmayla gerçekleştireceğini söylüyor ve bakın aşağı indiğimizde Start butonu var. Buna tıklıyoruz. Start'a tıkladıktan sonra ID tipini seçin diyor. Pasaport mu yükleyeceksiniz yoksa sürücü belgesi mi veya kimlik kartı mı? Ben kimlik kartı seçiyorum. Burada iki seçenek var. Size yükleme yaptırmıyor. Ya telefonunuzdan devam etmenizi isteyecek telefonun kamerasıyla çekmeniz için ya da bilgisayarınızın webcam'ini kullanarak kimliğinizin fotoğrafını yüklemenizi isteyecek. Ben webcam'imi kullanmak istiyorum ve bakın ilk olarak Front of Identity, yani kimlik kartının ön yüzünü webcam'inize tutup fotoğrafını çekin diyor. Start'a tıklıyorum arkadaşlar. Kimliğinizi yüklerken kamerada çıkan görüntünün şu orta kısımlarında net olan bölüm var. Kimliğinizi o net bölüme yerleştirmeye çalışın. Yoksa kabul etmez. Aşağıdaki siyah bölümle yukarıdaki siyah bölüme taşmayacak şekilde kimliğimizi yerleştirelim. Elimizde tutarken buradaki fotoğraf çekme butonuna tıklayalım arkadaşlar. Tıkladıktan sonra fotoğrafı kontrol edin diyor. Yani burada görünmeyen veya çözünürlüğü düşük olan bir bilgi varsa sağ üst köşedeki zoom butonuna tıklayarak fotoğrafınızı inceleyebilirsiniz. Eğer herhangi bir sorun olmadığını düşünüyorsanız aşağıdaki confirm butonuna tıklayın. Eğer fotoğrafınız flu çıktıysa, bulanık çıktıysa aşağıda retake butonu var. Buna tıklayıp tekrar çekebilirsiniz. Ben confirm diyorum ve aynı şekilde kimliğimin arka yüzünün bu sefer fotoğrafını çekmemi istiyor. Start'a basıyorum. Fotoğrafını çekiyorum değerli arkadaşlar. Yine aşağıdaki confirm butonuna tıklıyorum. Ve şimdi yüz verifikasyonu yapacak. Yani benim kimliğimdeki resimle gerçekten hesabı açan kişinin resminin aynı olup olmadığını burada yüz tarama işlemi yaparak verify etmiş olacak sistem. Bunun için de yine start'a tıklıyorum. Evet, açılan ekranda bir yuvarlak var arkadaşlar. Bu yuvarlağın içerisine yüzünüzü yerleştirmenizi istiyor. İleri geri sağa sol yaparak yüz kısmınızın buraya yerleşmesini sağlayacaksınız. Yerleştikten sonra zaten analiz için belli bir miktar bekletiyor sizi sistem. Yüz analizinizi de aldıktan sonra sizden son olarak bir selfie çekinmenizi istiyor değerli arkadaşlar. Herhangi bir kağıda, büyük A4 kağıdı olmasına da gerek yok. Küçük post-it kağıtlarını da yazabilirsiniz. Sığacak ve okunacak şekilde olması önemli burada. Crypto.com yazıp bakın şuradakini ve altında işte siz bu hesap açma işlemini hangi gün yapıyorsanız burada o yazar zaten. Gününü, ayını yine İngilizce olarak yılını yazıp altında hemen elinizle bir parmağınızla kimliğinizi, bir parmağınızla arkadan destekle bu kağıdı tutarak kendi yüzünüzü de içine alacak şekilde bir selfie fotoğraf çekinip yüklemenizi istiyor. Bunu webcam'den yaptırmıyor değerli arkadaşlar. Kendi el yazınızla şu metni yazıyorsunuz. Altına kimliğinizi koyuyorsunuz ve cep telefonunuzla bu şekilde selfie'nizi çekip bilgisayara atabilirsiniz. Buradan da dosya seç butonunu kullanarak o resmi buraya yükleyeceğiz. Çekmiş olduğum selfie'yi de buraya yükledikten sonra Submit'e tıklıyorum arkadaşlar. Evet, Verify işleminin de beklemede olarak alındığını söylüyor. Bütün bu yapmış olduğumuz verify işlemleri, yüklemiş olduğumuz belgeler birbiriyle uyuşup sistem tarafından onaylandığında bize bir mail ile hesabımızın onaylandığını söyleyecekler. Bu aşamadan sonra artık gelecek olan maili bekliyoruz ve Böylece hesabımız açılmış oluyor değerli arkadaşlar. Hesabınız açıldıktan sonra da sağ üst köşede login'e tıklayarak e-mail ve şifrenizle CryptoCom borsa hesabınıza girebilirsiniz. Login'e tıklıyorsunuz. Hesap açılışında vermiş olduğunuz mail ile oluşturduğunuz şifrenizi girerek sign in butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Yine bir verify ekranı geliyor. Bakın buradaki butonu kullanarak puzzle'ı tamamlıyorum ve okeyliyor. Bu işlemden sonra da CryptoCom hesabım açılmış ve onaylı bir şekilde ana sayfaya yönlendiriliyorum. Değerli arkadaşlar, söylediğim gibi diğer başlıkları farklı videolarda anlatacağım. Birçok avantajı olan bir borsa ve giderek de büyüyor. En iyi 10 kripto para borsası videomda söylemiştim. Reklamlarında Türkiye'de de dönmeye başladı. Matt Damon isimli sinema sanatçısını oynatıyorlar. Bayağı popüler bir isim ve güzel bir hype yakaladığını düşünüyorum. Kendi coin'i olan bir borsa. Bunların hepsini ayrı ayrı detaylı bir şekilde videolandırmaya çalışacağım. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirim seslerini açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.